Beyler.
Hey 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 hey.
Vallahi bu Adana kebaplarının yanında elbette Adana'ya da gidilir. Kebabı da yenilir.
Lülü yap ya. Lülü lülü lülü.
Hadi güzel. Zırgıt gel.
Vay zılgıt yedik, zılgıt yedik.
Zırgıt. Hele kardeş gel gidelim.
Gel gidelim. Manzara mı geldi? Bakar mısın?
Gidek gidek gel gidek Adana'ya gel gidek.
Orada bir kebap yiyek.
Adana'da kebap yiyor şimdi.
Gidek gidek gel gidek.
Adana'ya gel gidek. Gidek Mahmut'u görek.
Evet. Evinde kebap yiyor.
Hadi bakalım. Hadi.
Güzel organizasyon.
Arkadaşlar burası Mahmut'un yeri.
Allah
Bilmeyen bilsin Mahmut'un yeri.
Mahmut'un yeri.
Mahmut'un yerinde Zehra Hanım, Kurtuluş Hanım, Güzin Hanım, Asuman Hanım, Mahmut Bey'in kendisi,
Kebap yiyor.
Kendisi.
mekan sahibi Nurjet Bey
Ankara'da.
ve Hüseyin Bey.
He, wow.
Evet. Çek hocam, çek biraz ya.
Ne yapayım ki?
Evet, Ramazan Bey de bize bunları yapıyor sağ olsun. Şöyle bir çekelim hocam, çektin mi?
Çektim.
Evet, evet. Şöyle geçeyim ben de.
Salatalar şahane. Vallahi.
Gidek baba gidek. Adana bizi bekleyek.
Yiyin, yiyin de. Daha 3 gün benden yemek istemeyin.
Yok daha yok.
Ray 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 ram. Hey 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 hey. Evet bir zılgıt yek mi? Bir zılgıt yek. <laughs> Allah Allah.
Ağzı dolu şimdi.
Bırak kebabı ya, zılgıt ye.
Bizim şey Asuman zılgıt. Vallahi. Zılgıtı bizde hata yapanlara çekerler.
Evet.
Vallahi.
Ciğer kebap, Adana kebap ne ararsan var kardeşim.
Yok yok maşallah.
Güzel oynayana çekerler. Allah Allah hakikaten.
Ah ah ah.
Tabak verin.
Gidek gel gidek. Yemeyen diyenden korkacak. Maşallah Asuman yeşil.
Tamam.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar bu pastamız üniversite arkadaşlarımızın 50 yıl sonra bir araya gelmesi nedeniyle buluştuk burada. Mahmut'un evinde. Yani arkadaşlarımıza böyle bir güzellik yapmışlar. O yönden evet. Mahmut'un yeri, Mahmut'un çiftliği.
Mahmut'un şatosu.
Evet.
Tabii.
Evet.
Konağı, Mahmut'un konağı.
Evet. Yani birlikte olmamız nedeniyle bu kutlamayı yapıyoruz.
Evet.
Daha nice 50 seneler olsun.
Nicelerine diyelim böyle.
Hep birlikte.
İnşallah.
Sağlıkla.
Evet, evet. Evet.
Ellerinizi verin.
Oo, harika.
Ellerinizi verin. Kaldırın.
Evet, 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 evet.
Evet. Nice mutlu yıllara.
Çok güzel. Harika, harika.
Mahmut ben, Asuman, Kurtuluş, Güzin, Hüseyin.
Lay, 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 lay,
Lay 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 lay.
Geç sen de geç.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Bravo, bravo size. Bravo size.
Evet, iyi ki tanışmışız. İyi ki bu yıllara gelmişiz. Sağ ol canım. Sağ ol canım benim.
Sağ ol bacım, sağ ol. Sağ ol bacım.
Allah yine 50 yıllarda buluşsun inşallah.
Evet, nice yıllara, nice yıllara.
Sen de kucakla ver.
Sırayla gelin bak.
Parmağını.
Evet.
Sen de kucakla. Sen de tebrik et ha. Heh, ha, nice 50 seneler olsun. İnşallah gülen yüzleriniz solmasın. En kötü günlerimiz böyle olsun.
Kötü günümüz böyle olsun.
Evet. Ay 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 ay.
Gözüm tatlıda.
En kötü günümüz böyle olsun.
Aynen aynen aynen. Gülen yüzlerimiz solmasın. İyi insanlar çıksın karşınıza hepinizin.
Mutlu yıllar
Size, mutlu yıllar size, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar hepinize. Evet, alkış. Tamam. Çok güzel.
Üşüyenin sırtına veririz hemen bir tane.
Arkadaşlar bugün 19 Mayıs 2022.
Şey videoya mı alıyorsun?
Videoya alıyorum tabii.
Evet, çok güzel.
Evet yani sohbet yapabiliriz burada. Yani 5 dakikayı da geçerse birbirimize göndermemiz zor oluyor. Ona göre şu anda Adana'ya gelmiştik. Mahmut kardeşimin şekilde görüldüğü gibi Yayla evindeyiz. Neresi burası?
Alpu.
Alpu.
Yaylası.
Alpu Yaylası. Şu anda sabah kahvaltısındayız.
Manzaraya doğru dön.
Kahvaltıda yok yok her şey var.
Bir de yağmurun
Arkadaşlarımız da buradalar.
50 yıllık dostlar.
Nurcet Bey çok ciddi duruyor.
Merhaba.
Merhaba.
Güzin Hanım evet. Zehra Hanım da burada. Mahmut Bey ev sahibi zaten tanıdınız.
Evet, çok güzel.
Asumancığım burada.
Bize bugünü verdiği için hayata teşekkür ediyoruz.
Kurtuluş kardeşim burada. Evet. Ama bir de şöyle çevirelim kendimizi görelim değil mi?
Teşekkür ederim.
Hanımım Zehra de.
Gönlünü
Ben de göreyim böyle kendime.
Kendini gör.
Tabii.
Dışarılarda çek şöyle.
Ben de buralardayım tabii. Şöyle.
Sen de kafanı da yarım alıyorsun.
Kafan yarım çıkıyor evet.
Neyse size verdim siz çekersiniz canım.
Ya çekelim, biz de seni çekelim ya ver orada.
Ya al bakalım. Şöyle.
Tutayım ben.
Hiçbir şeyle dokunma. Olduğu gibi devam et.
Ali'ye de selam gönderelim.
Tamam, devam edeceğim. Evet arkadaşım Hüseyin.
Ali'ye de selam gönderelim.
He, Ali'ye mi? Aramızda Ali arkadaşımız da gelmişti.
Çok selam. Özel bir durum nedeniyle.
Dün beraber olduk. Yalnız.
Ali'cim seni seviyoruz.
Evet. Ali yokluğun belli oluyor.
Canım benim.
Ali'cim selamlar.
Bir numara koltuğum boş kaldı.
Evet.
Nice gezilerde, nice güzel günlerde.
İnşallah bundan sonraki buluşmada. Evet.
Burası İnce Hanım'ın ve Mahmut Bey'in malikanesi, yaylası, yayla evi. Çok güzel ve çok mutluyuz.
Dağları falan da bir göster.
Dağları da güzel.
Onları ben alayım istersen, hadi.
Tamam, al. Çok güzel. Dur beni de al.
Bu kadar yeter.
Yeter bizden.
Teşekkür ediyoruz.
Baksana Mahmut Bey'in şeyine.
Devam mı? Bir şey söyleyeceğim.
Devam devam.
30 yıl önce ekilen tohumların yeşerdiğini 50 yıl sonra görmek ne kadar güzel bir duygu.
Aynen.
Değil mi?
Aynı duyguları hepimiz yaşıyoruz arkadaşlar.
Paylaşıyoruz, mutluyuz, gururluyuz.
Teşekkür ediyoruz.
Ve bu arada biz kahvaltı yaparken
Mutlu olsun.
Nice yıllar.
yağmurun yağdığını da görüyoruz burada.
Evet.
Şöyle. Bahçemiz gayet güzel. Naneler, maydanozlar,
Hepsi bahçeden toplandı.
kekikler. Evet, bahçeden toplandı bunların hepsi.
Kekik, soğan.
Evet.
Doğal.
Harika. Yeşillikler de harika.
Doğal. Börek gece 4'te yapıldı arkadaşım. Uyumadan börek yapmış bizim için, çok sağ olsun.
Yazın burada yeşilde.
Ellerine sağlık.
Vallahi sizler hazırladınız, bizler yiyoruz böyle.
Hepimize afiyet olsun.
Yani teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Domatesi buraya ektim ya da yan tarafa ektim.
Masayı kurduk. Nurcet arkadaşım masayı kurdu.
Bunlar küçük.
Ama ben ne yaptım?
Ben yeşillik topladım.
Onlar birden
Ben de domatesleri doğradım.
Tabii sen domatesleri doğradın.
Yani.
Çayları doldurdun. Ben organizasyonda bir parça şeyim var.
Yenge yağmur yağıyor. Ektiğimizden beri yani.
Masa kurumu falan.
Su bile kesebilir yani.
Ayrıca da organizasyonda emeği geçen Kurtuluş Nurcet'e teşekkür ederim.
Evet,
Grubu toplayan
Ben köy çocuğuyum. Her şeyi
benim de emeğim geçti.
Tabii sizin de.
Ben de şöyle kendimi çekmiş oldum böyle.
uzaklardan geldi.
Oh, gök gürlüyor arkadaşlar. Söyleyebilirsiniz bak.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak nice taşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Tabii bugün 19 Mayıs olduğu için 19 Mayıs'ı bu şekilde kutluyoruz burada.
Evet, biz gençler bugüne kadar çok güzel getirdik Türkiye'mizi. Bundan sonraki gençlere de daha güzel, güzellikler
İnşallah. Onları da emanet ediyoruz bu ülkeyi.
Ülkemiz çok Hep güzel olsun, hep var olsun.
İnşallah ülkemiz çok iyi olur. Evet, evet, evet.
Atatürk'e borçluyuz.
Bu Bugünümüzü Atatürk'e borçluyuz.
Herkes bilsin bunu.
Bir de bilseler, bir de bilseler.
İçinde yatsın. Bilseler. Sakın bunu içinde tutacaksın.
Bilecekler mecburen.
Evet, evet, evet.
Tamam 5 dakikaya geçmesin bence.
Geçti, ikinciye başladım.
Konuşmadı ama Mahmut.
Bir dakika oldu bu.
Arkadaşlarım. Bir nanelerimi yediniz mutluyum.
Kardeşim bak bana diyorlar bir şeyler diyeyim de.
Sen o zaman şöyle biraz uzakta dur veya ben şöyle geleyim. Heh, oraya yakın dur.
Senden uzak durayım bari.
Yo, benden uzak durma. Bana yakın ol. Kimden uzak olursan ol. <laughs>
Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz. Şeref verdiniz.
Allah böyle güzel günlerde
Biz çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ömür boyu mutlu olun kardeşim.
Güzel günü
İyi ki varsınız hepiniz.
Hepimiz evet.
Evet. Bravo.
Bravo.
Ali de aramızda olabilseydi geldi, kısa sürede geri gitti.
Evet.
Zorunlu olarak.
Her zaman gönlümüzde zaten.
Gönlümüzde ayrı bir konu.
Arkadaşlarımız, ölen arkadaşlarımıza rahmet diliyoruz. Gelemeyenlere de, gelemeyenlere de.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Üzgünüz onlar aramızda olsalar.
Evet.
Evet. Allah
İnci'nin de emeğini görüyoruz her şeyi.
Şimdi bu gelen arkadaşım benim çok samimi de komşum. Eşi falan çok severler beni.
Evet, söylüyorsun.
Gelmiş diyor ki abi ne yapabilirim diyor.
Ay canım benim.
Ne güzel ya.
Dedim ki her şey hazır ben yaparım dedi. Yok dedi. Şimdi biraz sonra ben saat 12'den sonra gelirim dedi. Size çeşit çeşit salatalar yapayım, keklerinizi yapayım. Mangalı dışarıda yakarız, şurada da pişiririz dedik. Ben servis yaparım size dedi.
Ama yağmura bak ya. Yağmura bak ya vallahi billahi. Çok romantik bir hava.
Ay, bir dakika ben yemeği yemiyorum.
Yiyor. Ben yiyeceğim, ben söyleyeceğim.
İşte benim şeyim, yaşantım bu. Yanımdan gelirim, kahvaltı yaptıktan sonra şuraya yatarım, kitap okurum. Böyle bir yağmur başlar, uyur musun?
Üstüne de bir şey almaz. Ondan sonra hasta oldum.
Ya ne yapayım işte.
Ne yapayım?
Hanım olmayınca öyle oluyor.
Ya.
Avradın olmayan aklı olmazmış derler.
Öyle mi? Allah Allah.
Yine her şey uyumuş. Bilirim Susmayacak kalbi viranımdaki kuş. Bilirim susmayacak kalbi viranımdaki kuş. O yeşil bahçelerin gülleri solmuş, kurumuş. O yeşil bahçelerin gülleri solmuş, kurumuş. Bilirim susmayacak kalbi viranımdaki kuş.
Adam dönmüş. Köşeli şişini koymuş buraya galiba.
Bilirim susmayacak
Dönmez dedi.
Abi bura dönmez ya.
kalbi viranımdaki
Harikasın. Kutlarım.
Evet arkadaşlar. Yani bu arkadaşlar niye kodesteler böyle yazık içeride kalmışlar? <laughs> Suçunuz mu vardı? Evet.
Uçurtmayı vurmasınlar.
Evet. Evet, Asuman cezasını şarkı ödeyerek çekiyor.
Ben de kırıyorum.
Sen de fındık kırıyorsun. Fındık kıran balesi. Zehra Hanım'la Güzin de yiyenler.
Yiyenler.
Vay benim yiyenlerim. Aslan yiyenlerim benim.
Kurtulacağız, az kaldı, az kaldı.
Evet, bu arkadaş da onları seyrediyor. Gardiyan.
Hoş bu seleri aldım akşam.
Ramazan Bey, ellerine sağlık.
Abi şunun arasına çekelim de verelim.
Akşam.
Yok yok. Ya böyle çeksinler götür. Tamam.
Daha iyi.
Kurtuluş. Bırakın onu. O fındık işini bırak. Alın bak. Ciğerleri soğutmadan bir yandan başlayacaksın. Hadi. Önce çık yukarı. Hadi şuradan vereyim. Pişenleri yavaş yavaş orada yemeğe başlayalım.
Sıcak sıcak yiyin tabii.
Tabii. Oraya.
Ortaya koysaydın.
Kimyon var mıydı?
Kimyon koydum herhalde oraya.
Var var, kimyon var masada.
Evet.
Tamam tamam.
Kaşıklar, çatallar.
Yiyeceğiz.
Evet, yiyeceğiz mecburen yiyeceğiz. Acıkmasan da yiyeceğiz.
Yani. Yeriz. Sen ne? Geliyorum, geliyorum.
Tamam tamam, orayı toparlayalım.
Bana kurtuluş diyor.
Vallahi ellerinize sağlık. Gayet güzel.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Siz almayacak mısınız siz de?
Biz alırız kardeşim.
Sen göbeğine baksana burada yiye yiye.
Yok ya.
Yaparız beraber.
Onda göbek var bizlere göre.
Bunlar her zaman yiyor.
Aynen öyle.
Bunlar her zaman yiyor.
Biz canımızdan şey
Bizler de göreceğiz de.
Sen seyrediyorsun değil mi?
Bunlar her zaman yiyor.
Hüseyin'im hadi hadi bırak.
Hadi gel
Tamam.
Geç Kurtuluş soğutmayın ya, geçin ya.
Soğutmayalım kardeşim.
Arkadaşlara şey yap ya.
Arkadaşlar hadi.
Ev sahipliği yap ya.
Hadi buyurun. Çatallar geldi.
Hüseyin'cim hadi hadi.
Tabak alalım, boş ver tabak.
Tamam.
Bunları
Şeyi masayı mı?
Kendisi de avukat olması lazım.
He, avukat da.
Aferin hanımlar size. Yediniz içtiniz şimdi yıkıyorsunuz öyle mi?
Ya olacak normal.
Öyle olmasın.
Tabii çok güzel.
Bunu şöyle bir yere koyalım. Dur bir daha bir şey yapalım.
Gücünüz yetmiyorsa ben kaldırayım.
Alır be yardım.
Altı parmak. Allah Allah. Bak Ozan'ın altı parmak var. Şamurdan var. Yapıcı var. Onlar
Bunu da şöyle kaldırıp bir yerlere koyacağız. Yani süzülsün yani.
Yapıcılar, sevgililer, bekler, inanlar. Yani böyle hep aileler var.
İyi, mangalı soğuk.
Yediniz içtiniz dokuz geçili Kürt gibi oturuyorsunuz değil mi?
Gözden düştü.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle oldu.
Sen yorulmuş ve üşümüş gibi bir halin var.
Ay, <laughs> neyi düşündüm acaba?
Üşünmüş gibi, üşümüş gibi diyorum.
Ha, Üşümüştüm vallahi, iyi şimdi iyiyim. Ama yemekten sonra üşüyorum niyeyse.
Sen Beşiktaşlı mısın?
Zaten şeyde yaylada da mecburen üşüyeceğim.
Beşiktaşlı mısın?
Allah korusun.
Ama kıyafetin Beşiktaş.
Sen ne yapacaksın kıyafeti?
En büyük Fener mi?
Bu reklam.
En büyük Fener değil mi?
Hayır, ben Cimbom. Demirspor ve Trabzonspor. Üç tane takımım var benim.
Evet.
Fener yok mu?
Baltayı taşa vurduk demek ki abi.
Kardeşlerim ve babamın takımı. Evet, Fenerbahçe'de var.
Cimbomlu.
Beslenen hayvanlar var.
Bay bay.
Nereye gidiyorsun ya?
Masayı sileceğim.
Bizi bıraktın da bir yere mi gidiyorsun?
Yok, bırakamam.
Hangi takım tutuyorsun sen?
Ben Galata.
Sen Galata.
Şey Maya da Maya diyor ki ben beyaz, siyah beyazım diyor Maya.
Domates salata. Babası öyle ya.
Babası siyah beyaz.
Ama en büyük Fener diyorum ben de ya.
Oo, sen benim eniştemin.
Yani.
Eyvallah abi.
Eyvallah abi.
Hangi takım tutuyorsun?
O Galatasaray.
Ben yok, ben Galatasaraylı olmam, Fenerbahçeliyim ama
Harikasın. Ha.
Bak
Şu anda üç tane Fenerbahçeliyiz.
alakam yok.
bizim de öyle. Adımız Fenerli mi Fenerli bu kadar. Yani.
Fenerbahçeli'den fanatik değil.
Fanatik değil. Yani yokum diyor. Yokum diyorlar.
Ama ben varım. Ben zaten 20 kişinin yerini tutuyorum.
Ben
Sıcak su var değil mi?
Bu hanımları işe alsın Kurtuluş'a söyleyelim de. Bunlar iyi çalışıyorlar.
Evet, işe alındık mı?
İşe alındınız alındınız.
Yani benim yerime göz koydunuz ya.
Garantiniz var.
Evet.
Halbuki Nurcet girecekti işe. Fikir değiştirecekler.
Yani aldılar.
Alıp kaldırmak lazım. Neyse şunları da dolabı şöyle kaldıracağım.
Ay ne güzel ya şu dağın haline bak ya ne kadar güzel.
Dünya bir cennet ama tabii farkında değiliz.
Yok ya insanlar cehennemde ya. Kendini yani cehennemde.
Kapattım Allah bir kapamış.
Dur, kıpramayın. Derin çekiyor.
Hadi hadi gözlerimizi kapatacağız, kapatacağız gözümüzü.
Dur bir dakika.